Rematch bir futbol oyunu. Futbol oyunu deyince akla gelen şey televizyondan maçı izlediğimizde gördüğümüz izometrik bakış açısından tüm takımı bir üst akıl olarak yönettiğimiz bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Böyle bir şey değil. Siz tek bir futbolcuyu yönetiyorsunuz. Bu tamamen özgün bir fikir değil. Bütçesi iki tavuk döner olan pek çok okul projesi tadında bu tarz oyun var. Ancak bariz bir şekilde hepsi oldukça kalitesiz. Rematch bu tarzda büyük bir ekip tarafından yapılan bir oyun. Sifu'yu bilirsiniz, akrobatik hareketlerle dövüştüğünüz bir video oyunuydu. Bu oyunu da Sifu'yu yapanlar yapıyor. Zaten oyunların görsel estetiği birbirlerini çok andırıyor. Rematch'in ne kadar kaliteli bir oyun olduğu tartışılır.
Çağrı gole.
Adam tek kişi kaldı. Adam tek kişi kaldı. Koş. Lan kimse kalmadı rakipte. Herkes çıktı. <laughs>
Ama eğlenceli bir oyun. Biz oynarken eğlendik en azından.
Gol yememiz yok mu son saniye?
Oyunun temelindeki fikir güzel. Ancak her şey çok bozuk. Bu oyunun en iyi ihtimalle daha 6 ay geliştirilmesi lazımmış. Her yerinden hata yağıyor. Yere sıkışan toplar, ceza sahasından çıksa bile topu elle götüren kaleciler.
Ne yapıyor lan?
Lan top aldı yürüyor. Top aldı yürüyor.
Ne? Ne?
Gol atınca çöken oyunlar, her iki maçta bir bayılan sunucular, hani say say bitmez. Oyun ilk çıktığında biz deli gibi oynamaya başladık. Ancak her geçen saatte hatalar daha çok gözümüze batmaya başladı. İlk başlarda oyunun yeni bir şey olması devam ederken hatalar bu kadar belli etmiyordu kendini. Topu mu çalamadınız? Herhalde ben yanlış yaptım diyorsunuz. Ancak oyunu öğrenince fark ediyorsunuz ki arkada bok gibi bir kod yığını var, o yüzden gerçekleşiyor tüm bu salaklıklar. Oyunun her yeri bozuk. Hani belli, bu oyun daha bitmemiş. Artık geliştirme sürecinde paraları mı bitti, ne oldu bilmiyorum ama bu oyun rezil halde. Bozuk çıkan oyunları son zamanlarda sık sık görür olduk. Ama bu öyle bir durum değil. Bu oyun bitmemiş.
Bu oyun bitmemiş.
Oyunda chat bile yok ya, chat yok. Ne takım arkadaşlarınıza ne de rakibe yazamıyorsunuz. Takım arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz, iletişim kurabileceğiniz bir sesli sohbet var ama onda da bas konuş yok. Ya mikrofonunuz tamamen açık ya da tamamen kapalı. Geliyor lobiye bir adam, arkasında helikopter çalışıyor sanki, ta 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 yapıyor.
Karı geldi.
Çağrı arkanda hala.
Stamina bitti artık. Ya bu ne yapıyor?
Of.
Oyun çıkmadan çok çok önce oyunda crossplay olacak dendi. Ama bırakın konsollar arası crossplay'i, Steam ile PC Game Pass bile birlikte oynayamıyor. Oyun çıkmadan birkaç gün önce millet ön siparişini verdikten sonra oyunun crossplay desteğini yetiştiremediklerini, ileride güncelleme ile geleceğini söylediler.
<laughs> Al. Adamı ikna ettim kendi kalesine gol atmayı.
Şu anda oyunun bu kadar oynanmasının tek nedeni bireysel bir şekilde futbol oynamanın verdiği zevk. Bizim arkadaş grubumuzda herkes ülkenin farklı yerinde. Birlikte nasıl halı saha yapalım?
İşte oyun size bu imkanı veriyor. Başka bir şeyi düzgün yaptığı yok. Fiyatını da bence hak etmiyor. Türkiye'de 15, dünyada 30 dolardan çıkış yaptı oyun. Muhtemelen yapay zeka çevirisi olan bir Türkçe dil desteği ve Ubisoft'un Rainbow Six sunucularından beter Türkiye sunucuları var. Eğer alacaksanız arkadaşlarınızla birlikte alın. Tek başına bu oyun oynanmaz. Hatta tam ekip olmadan mümkünse oyuna girmeyin. Oyunda 3 oyun modu var. 3v3, 4v4 ve 5v5. Örneğin 3 kişiyseniz 4v4 girmeyin mümkünse. Takımınıza bir salak gelip tüm oyunun zevkinin içinden geçiyor yoksa.
Allah'ım. Ha azıcık pas at.
Rematch eksiklikleri giderilir ve geliştirilmeye devam edilirse ileride güzel bir oyuna dönüşebilir. Ancak şimdilik sadece ilk saatleri eğlenceli olup ilerleyen süreçte işkenceye dönüşen bir deneyim. Sadece sizin için bir işkence değil, bilgisayarınız için de bir işkence. Oyunun öyle çok sistem zorlayacak bir şeyi yok ama oyunu açınca bilgisayarınızın fanları helikopter pervanesi gibi dönmeye başlıyor. Acaba dedik arkada Bitcoin mi kasıyor? Mantıksız bir sistem tüketimi var oyunun. Gol atınca oyun donuyor, biraz zaman geçince oyun çöküyor. Top çalma, top sürme zaten Allah'a emanet. Oyunun kontrolleri bir tuhaf ve kötü. Oyunu açtınız, arkadaşlarınızı çağırdınız, bir maça girmek istiyorsunuz. Muhtemelen ilk seferde giremeyeceksiniz. Her rekabetçi maç oynamaya çalıştığımızda 3-4 seferde anca maça giriyoruz. Sürekli oyun başlarken biri oyundan düşüyor ve maç iptal oluyor. Maç iptal demişken aklıma geldi şimdi. Oyunda maç arıyordunuz. Birden arkadaşınız dedi ki aramayı iptal et, 2 dakikaya geleceğim. Aramayı iptal edemiyorsunuz. İptal butonu var da ben daha çalıştığını görmedim henüz. Oyunun kendi raporlama sistemi bile yok. Raporla butonuna basınca karşınızdaki kişinin Steam profili açılıyor. Oradan Steam'e şikayet edebiliyorsunuz da Steam ne yapsın buna? Eğer erken erişim olarak çıksaydı bu oyun 10 üzerinden 8 gibi bir puan verebilirdim vaat ettiklerinden dolayı. Ancak şu an 10 üzerinden 6'yı bile zor alır.